Merhaba arkadaşlar, Dersimiz Matematik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Telat Bilican hocamız tarafından hazırlanan Açılar 2 isimli testimizin cevaplarını vereceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Yukarıdaki birim kareler üzerine çizilen şekle göre AOB açısının ölçüsü kaç derecedir? Öncelikle hemen şuradan kareleri birleştirdiğimizde biliyorsunuz ki 90 derece meydana geliyordu. Ve tam şuradan köşegenden geçtiğine göre bu nedir? Yarısıdır. O halde buradaki açımız kaç derece olacaktır? 45 derece olacaktır. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Yukarıda birim kareler üzerine çizilen şekle göre AOB'nin açısının ölçüsü kaç derecedir? Dikkat! Hemen yine faydalanıyoruz buradan. Burası 90 derece. Bir önceki sorumuzdan olduğu gibi şu kısımda 45 derece, 90 derece ve 45 derecelik açıların ikisini toplarsak bu işlemin sonucunda 135 derecelik geniş açımızı elde etmiş oluyoruz. Yukarıdaki şekilde BOC noktaları doğrusaldır. Doğrusalsa şuranın tamamı doğru açı dediğimiz kimdir? 180 derecedir. Bir kısmı 135'miş. 180'den 135'i çıkarırsak soru işareti olan kısım kaç derece olur? 45 derece olur. Cevabımız B şıkkı 45 olacaktı. Dördüncü sorumuz yine burası doğrusal dediğine göre burası kaç derecedir tamamı? 180 derece. 180'den 37'yi çıkaralım. 10'dan 7 çıktı, 3 kaldı. 7'den 3 çıktı, 4 ve 1. 143 derece olacaktı. Beşinci soru. Birim kareler üzerine çizilen şeklin. Bakın dikkat, geometri sorularında bu verilere dikkat etmeniz lazım. AOC 90. AOC yani tamamı 90 derece. Tamamı 90 sa 90'dan 43 dereceyi çıkarırsak geride kalan kısım 10'dan 3 çıktı 7, 8'den 4 çıktı 4, 47 olacaktı. Cevabımız A şıkkı. Altıncı soruda ise yine 90 derece verilmiş. Hocam nasıl 90 olduğunu anladık? Çünkü karelerin kenarları üzerinden geçiyor. O halde 90'dan 57'yi çıkarırsak eğer sevgili çocuklar geriye 10'dan 7 çıktı, kaç kaldı? 3. 8'den 5 çıktı 3. Cevabımız 33 olacaktı. 7. soru. AOC açısının ölçüsü, yani bizim için yatan açının ölçüsünü istiyor. Burası 90 derece ise 90 derece ile 42 dereceyi toplarsak her ikisinin toplamı 132 derece olur. O da A şıkkı olacaktı. 8. soru. Yukarıda birim kareler üzerinde çizilen şekle göre AOC açısının ölçüsü. AOC dikkat, karenin köşegeninden geliyor, köşegeninden gidiyor. O halde burası tam köşegenden kestiği için 45. Burası da tam köşegenden kestiği için 45. 45 ve 45'in toplamı, hemen ikisini toplayalım. 5, 5 daha 10, 4, 4 daha 8, 1 de elde 9. Cevabımız 90 olacaktı.
9 numaralı soru. AOB açısının ölçüsü. Dikkat, buranın tamamı nedir? 360 derece olmak zorundadır. Çünkü tam açıdır. 360'tan 122'yi çıkarırsak 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3. 3'ten 1 çıktı, 2. Cevabımız ne olacaktır? 238. 10 numaralı soru. Bir geniş açının ölçüsü doğal sayı olarak en fazla kaç olabilir? Geniş açı 90 dereceden büyük olacak. 180 dereceden de ne olacak? Küçük olacak. 180 dereceden küçük olan şıklarda kim var? 179 var. En fazla 179 olabilir. Yukarıda verilen açılardan kaç tanesi geniş açıdır? 90'dan büyük olan 122 var. 95 var. 103 var. 181 ne yazık ki herhangi bir açı çeşidine girmiyor. 3 tane geniş açımız mevcut. Yukarıda verilen açılardan kaç tanesi dar açıdır? Dar açı 90 dereceden küçük olacak. 8, 22, 81. Başka var mı? Hayır, yok. 13. Ölçüleri toplamı 120 derece olan iki açıdan biri diğerinin iki katı. Hemen şöyle yapalım. İki tane açımız var. Birinci açı, ikinci açı. Birine bir çubuk dersem biri diğerinin iki katı olduğu için diğeri kaç çubuk olur? 2 çubuk. Bunların toplamı kaçmış? 120 dereceymiş. O halde toplamda kaç tane çubuğum oluştu benim? 3 tane çubuk 120. Benden neyi istiyor? Küçük açı. Yani bir çubuğu istiyor. O halde her birisini 3'e bölersem bir çubuk buradan kaç yapar? 120'yi 3'e böldüğümüzde kaç yaptı? 40. Cevabımız 40 derece olacaktı. 14. Bir geniş açının ölçüsü ile bir dar açının ölçüsünün arasındaki fark doğal sayı olarak en çok kaç derecedir? Burada geniş açıyı olabildiği kadar en büyük alacağız. Olabildiği kadar en büyük açımız nedir? 179. Dar açı kaçtır? 1'dir değil mi en küçük? 0 neden olamaz? Çünkü 0 derece herhangi bir açı belirtmez. O halde cevabımız nedir? 178. 15. soruda ise ölçüleri toplamı 50 derece olan iki açıdan biri diğerinden 10 derece fazla ise küçük açı kaç derecedir diyor. Şimdi bizim iki tane açımız var. Birinci açı ve ikinci açı. Birinciye bir çubuk dersek diğeri 10 derece fazla olacak ve bunların toplamları kaçmış? 50'ymiş. Şimdi burada bu 10 derece fazlalık var. Bu 10 derece fazlalığı bir çıkaralım. 50'den 10 çıkarsa ne oldu? 40. Geriye ne kaldı? 2 tane çubuğun toplamı 40 oldu. O halde 2 tane çubuk 40 ise hepsini 2'ye bölersek bir tane çubuk ne oldu? 20. O zaman küçük açımız 20, büyük açımız da 20 artı 10'dan 30. Cevabımız ne olacak? 20 olacaktı.
16. soru. Ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıdan biri diğerinin 4 katı. Birinci ve ikinci. Bir tanesi bir çubuksa diğeri 4 çubuk. Bunların toplamları da kaç? 90'a eşit. O halde 5 çubuk 90. Küçük açıyı bulmak için hepsini 5'e bölmemiz gerekir. Çünkü bir tane çubuğu bulabilmek için bir tane çubuk da buradan ne olur? 18.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalınız.